Dağ keçileri dokuz yüz metre yükseklikten sonra görülen bir keçi türüdür. Sarp ve dik yamaçlarda yaşayıp besinlerini bu bölgelerden karşılayan hayvanlardır. Zayıf ve çevik bedenleri sayesinde neredeyse doksan derecelik dik bir açı gibi görünen yamaçlara bile kolayca tırmanabilirler. Ama aslında bu kabiliyetlerini öncelikli olarak çatal şeklindeki yarık toynaklarına borçludurlar. Bu sayede zemine öyle sıkı tutunabilirler ki muhteşem bir dengeye kavuşurlar. Ayak tabanları da yumuşak ve yastıklı olduğundan tırmanırken toynaklarıyla çekiş gücü de sağlarlar. Kısa bacaklar ve güçlü ön ayaklar da bu beceride önemli bir role sahiptir. Dağ keçilerini yüksek dağlarda yaratan ve sınırsız merhametiyle onlara bu özellikleri veren şefkat sahibi, alemlerin Rabbi olan Allah'tır.